Merhabalar arkadaşlar. Skyrim'e hoş geldiniz. Uzun zamandır uğramadığımız Hırsızlar Locası'na geldim.
Well, hey there.
Still learning the ropes, but I'll get the hang of it.
What can Sapphire do for you?
It's good to see you in one piece, lad. I just wanted to give you a proper thank you for everything you've done. The guild is back on its feet again, and on its way to a prosperous future. What's become of the skeleton key?
Görevler bittikten sonra hiç buraya uğramamış mıyız ya? Kabre geri götürüldü.
That's it then. After all those years of helplessly watching the guild decline. But enough of that. I'm confident that with you in charge, we'll soon have more gold than we could possibly spend.
Şimdi nerede olacaksın?
I'll be down here, trying to coordinate everything with Delvin and Vex, to make sure the coin keeps flowing and no one skims. If you still feel like doing some jobs, I'm sure Delvin and Vex have more than their fair share to give out. Either way, it's been a pleasure, my friend. Here's to the future of the guild. May it last another 1,000 years.
Başladı. Yeni yönetim altında. Konuştuk ya. Konuşmadık mı?
Well, my friend, the time's come to make it official. It's time to become our guild master. Don't worry, I promise this will be short and sweet. If you'll just meet us in the center of the cistern room, we can begin.
Bülbül zırhını bırakmışız. Onu da giyerdik ama bununla idare edelim. Devam edecek miyiz?
Look, I've never been good at these things, so I'm just gonna keep it short. Being guild master means more than just getting a cut of all the loot. It's about being a leader and keeping this rabble in order. With that in mind, I propose that the position of guild master should be yours. Delvin?
Agreed.
Vex?
Sure, why not?
Karliah?
Absolutely.
Everyone is in agreement. So all I can do now is name you Guildmaster and wish you good fortune and long life. Now everyone, get back to work.
So now the pupil is the master, eh? Good show.
You need anything, anything at all, don't hesitate to ask.
Lonca'da işler nasıl?
Take a good look around you. Have you ever seen the guild in such a prosperous state? With Mercer Frey gone and our influence spreading across Skyrim, the guild's earned a new level of respect it hasn't seen in decades. I couldn't be more proud to be part of the Thieves Guild, or its new guildmaster.
Yani bu kadar mı? Başka bir şey yok mu?
Well, that's it. Sorry if it isn't the ceremony you were hoping for, but we're not exactly known for throwing our coin around. After we're done, head over to Tonilia, and she'll set you up with your guildmaster armor. Oh, and one last thing. Here, I want you to take this. It's sort of a tradition around here.
Haraç kasasının anahtarı eklendi. Haraç kasası nerede?
What's the hurry?
Bunların hepsi boş. Bu mudur? Evet. Lonca Üstadı'nın haraç kasası. Burası düzenli olarak respawn olacak herhalde arkadaşlar. Tekrar tekrar içi dolacak. Tony'la bu taraftaydı herhalde. Buraya asıl gelme sebebim görevlere bakarken şu Vekel'ın bir görevi olduğunu fark ettim ama daha sonra hatırladım, o görevi yapmıştık.
So now the pupil is the master, eh? Good show.
I suppose you
Tony'la
Here's to a long and prosperous future.
deserve it. Couldn't do any worse than Mercer, anyway.
May the guild last another 100 years.
Brynjolf, sen de benim için bir şey olduğunu söyledin.
Yes, and I'm more than happy to give it to you. I mean, look at this place. I've never seen so much wealth down here. You've made us all rich. Here you go. Should fit you like a glove, boss.
Lonca Üstadının
Until next time.
setini aldık. Bakalım. Yani kesicilik %35. Fiyatlar %20 daha uygun. Bizim kara muhafız başlığımız daha iyi.
Eldivende %35. Zırh 50 puan. Bu da 50 puan. Bize pek bir şey katmadı ama üstümüzde durabilir.
If you're looking for extra work, talk to Vex or Delvin. They'll fix you up.
Başka hizmetler de sunuyor musun?
Well, you could always speak to Delvin or Vex if you're looking for extra work. Or if you're looking for training, we've got plenty of it down here. Delvin, Vex, Nirowin, and Vipper can give you a leg up on that. Now, if you'll excuse me.
Our guild master graces me with a visit.
Vex ve Delvin'den alacağımız görevler artık sınırsız.
What can I do for you?
Bugüne kadar hiç yapmadığım bir görev var arkadaşlar. Asıl onun için buraya gelmiştim.
Hmm? Speak quickly.
Bekel'ı hatırladıktan sonra vazgeçmiştim ama henüz başarımını açmadığım, Steam başarımını açmadığım bir şey var. Birinin görünümünü değiştirmeyi bildiğini anlayabiliyorum mu?
Change it. I can remake your face, if that's what you desire. I do not practice my art for free, however. I doubt you can afford my services. You have the smell of the vagabond about you.
Evet, görünüşümü değiştirmek istiyorum diyelim. Bakalım.
Very well. Just tell me what you desire. Beauty or hideous deformity. Nothing is beyond my skill.
Kendimizi tekrar değiştirebiliyoruz. Ön ayarlara dokunmayacağım. Yüzümüzdeki yarayı kapatabilir miyiz? Yaralar var mıydı burada? Yüzümüzdeki yarayı yok ettik. Ve başarım gelmedi ama ben bunu Steam'den bakarım. Steam'deki uyarıları kapatmış olabilirim.
Our guild master graces me with a visit. What can I do for you?
Muhabbetler değişti mi? Değişmemiş.
You think you're finished? I've got plenty more where that came from.
Burada yapacak başka hiçbir şeyimiz kalmadı. Sadece ara sıra gelip şu kasayı kontrol edebiliriz.
Yakınlarda henüz keşfetmediğimiz yerlere bir gidip temizlik yapalım. Kamp nasıl bir kampmış? Aşağıda mıdır, yukarıda mıdır? Aşağıda gibi gözüküyor. Sen hayırdır?
I'll shatter your bones like glass.
Ork 265 mi? Biz 241'iz. Bizden daha güçlü NPC'ler var mıymış?
I fought worse.
Üstündekiler çok da işe yarar şeyler değil. Ama ne kadar iksir, cevher vesaire varsa almış olduk atın üstünde öldürdüğümüz için. Bu arada zırhımızı geri değiştirelim tekrar. Kamp da yukarıdaymış herhalde.
This ends now.
Siz kendi aranızda dövüşün. Biz niye takılıyoruz?
I'll see you in pieces.
Bir dakika. Buradan ilerisi yok.
You can't beat me. Come on! Come on! This ends now. That takes care of that.
Burası harita sınırı. Skyrim'e girdiğimiz yer. Oyuna ilk başladığımızda Ve galiba buraya daha önce hiç gelmedim arkadaşlar. Madencinin dinlenme yeri. Erim'in kedileri ve Sneak, sinsilik eğitim kitabı varmış burada arkadaşlar. Buraya ilk defa geliyorum. Miner's Rest, madencinin dinlenme yeri. Sinsilik eğitim kitabı ararsanız burada var. Buradan başka bir yer açmaya gidelim. Burası sadece yırtıcı hayvanların olduğu yer herhalde. Gandor'un cesedi var arkadaşlar. Restoration Mr. of Talara eğitim kitabı. Yenileme yeteneğini geliştirmek için eğitim kitabı da var. Ayrıca yanında Gandor'un cazibe asası var. 16. seviyeye kadar olan yaratıklar 60 saniye boyunca yakındaki her şeye saldıracak. Bunu da oyunun başlarında ayıları, kurtları zaten rahatça öldürebiliyoruz oyuna başladığımızda ama ayıları da öldürebilecek seviyeye geldikten sonra bu mağaraya gelip bu eğitim kitabını ve asayı alabilirsiniz. Mağarada bundan ibaretmiş.
O nedir? Izgara pırasa. Bu mağarayı daha birinci seviyede birkaç tane şarap alıp koşarak da temizleyebilirsiniz. Yukarıya nasıl çıkarız? Bir kedi daha varmış. Çatısını görüyorum gitmek istediğim yerin ama herhalde buradan doğru geçiliyor. Daha önce bu kaleyi temizlemişizdir. Buradan dışarıya çıkılıyor olmalı. Tuzak neyi koruyor olabilir? Burada böyle yerlerde ruh cevheri parçalarına da bakın arkadaşlar. Oyuna başladığımdan beri toplamadığıma pişmanım. Toplasaydık şimdi yüzlerce ruh çalan okumuz olurdu.
Lazım değil diyerek almadıklarımız da duruyor burada. Genelde tılsım tezgahlarının olduğu yerlerde bulunabiliyor ruh cevheri parçacıkları. Ama burada yok. Evet, bu kızı da hatırladım.
What do you need? I suppose it would be better than sitting around thinking about all this. I could also do some good for a change. Sure, I'd go with you.
Sanırım buradaki görevde Elia ile beraber Elia'nın annesini durduruyorduk. Bayağı oldu görev yapalım.
Good day.
Şu tarafa gitmek istiyoruz ama buradan geçebiliyor muyuz? Bir F5 yapalım. Ne olur ne olmaz.
Senin bir fotoğrafını çekelim. Da mı cadıdır? Evet. Ilgım anası bize saldırmıyor. Neden? Aha. 3 oldular. Işık tozu ve ılgım sargısı sınırlı sayıda var arkadaşlar. Şimdiye kadar her şeyini öğrenmiş miyiz? Hiçbir şeyini öğrenmemişiz. Ilgımlardan da ışık tozu düşüyor. Burada bir kapı yok sanki. Burada sadece bir ılgım anayla mı karşılaşmamız gerekiyordu? Buraya da ilk defa geliyorum arkadaşlar. Skyrim'i yıllardır oynuyorum ama buraya kadar gelmemiştim daha önce. Bir bakalım yakınlarda kapı var mı? Yok. Aşağısı. Hazine buradaymış. Ejder katman olağanüstü kıvraklık. Hazine gayet iyi. Bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Gürültüden sesimi duyamıyor olabilirsiniz. Ben de kendimi zor duyuyorum. Yağmur dinmedi.
Bu sefer dindi. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı, zili aktifleştirmeyi, videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklayıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.